Merhaba arkadaşlar, bu videoda birçok uygulamada kullandığımız kurşun asit akülerden bahsedeceğim ve bir tanesini detaylı şekilde test edeceğiz. Burada 4 akü görüyorsunuz. Akülü arabalarda genel olarak bu modelleri görürüz. Bunlar 12 volt 7 amper saat, 9 amper saat, 12 amper saat. Bir tanesi de 6 volt 12 amper saat. Benim gördüğüm akülü arabalarda çoğunlukla bunlar var. 4,5 amper saat olan da olabilir ama bilmiyorum çok yaygın mı? Şimdi benim en yaygın olanlarından biri olduğunu düşündüğüm 7 amper saati ise bu videoda test edeceğiz. Test etmeden önce bu aküler hakkında konuşacak olursak hepsini başka uygulamalarda da tabii ki kullanabilirsiniz. UPS'te kullanabilirsiniz, farklı uygulamalarda kullanabilirsiniz. Ben bugün akülü araba üzerinden anlatmaya çalışacağım. Yaza girerken bu akü modellerinin biraz fazla kullanıldığını düşünüyorum. Ve bazı hatalardan dolayı kullanılamaz duruma geldiklerini gördüğüm için de üzülüyorum. Bunları nasıl doğru şekilde kullanırız bunu anlatmaya çalışacağım ve aldığımız üründen nasıl emin oluruz biraz da bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz bugün 12 volt 7 amper modeli test edelim. Bu arada bu akülerin hepsi yaklaşık aynı boyutlarda. İki boyutu aynı. Yani yükseklikleri pinler hariç 94-95 mm, uzunlukları ise 151 mm civarında. Genişlikleri farklı oluyor. Kapasite ve voltaj zaten bu farklılığı sağlıyor bize. Sizin mutlaka uygun voltajlı ve uygun ölçülü ürünleri almanız lazım. Şimdi pilimizin iç direnci 19.2 miliohm. Normalde aküde iç direnci tamamen doluyken ölçmemiz ve akü yeniyken ölçmemiz lazım. Bu akü yaklaşık 14 ay önce üretilmiş. Ama yine de bu iç direnç ölçümü datasheet ile uyumlu bir ölçüm. Datasheet'e uygun bir ölçüm. Yani bize bir fikir verebilir. Akümüzün ağırlığı ise 2175 gram. Kaliteli bir 12 volt kurşun asit aküye ağırlıkla ilgili çıkarım yapabileceğimiz bir veri var. Kapasiteyi 3 ile çarparsanız olması gereken yaklaşık ağırlığı bulabilirsiniz. Yani 3 ile çarparken çarpalım derken şunu kastediyorum. 7 amperlik bir akü 2100 gram civarında ağırlığı olur. İşte 9 amper bir akü 2700 gram civarında olur. Yani işte 2650 çıktı 9 amper aküm çok mu kötü? Veya 7 amper aküm 2050 gram çıktı çok mu kötü? Hayır. Ama 7 amper bir akünün işte 2 kilogramdan daha az olmamasını bekleriz genel olarak. Çok daha aşağılardaki aküler, 1,5 kilogramlık aküler falan kesinlikle 7 amper saat kapasiteyi sağlayamazlar. Anlayabileceğiniz ilk metot budur. Tabii ki ağırlık işte 3 kilo çıktı 7 amper saat akünüzün çok mu iyi olduğu anlamına geliyor? Tabii ki hayır. Veya 2100 gram çıktı çok mu iyi olduğu anlamına geliyor? Hayır. Ama işte en azından 2 kilogramın çok altındakileri eleyebileceğimiz bir metot geliştirmiş oluruz kendimizce. Çok daha yüksek kapasiteli akülerde veya 6 voltluk akülerde tabii bu formül çalışmayabilir. 12 basamaktan oluşan bir test yapacağız. 700 mAh ile 10,5 volta kadar deşarj ediyoruz. Bu normalde gerekli bir adım değil. Sadece akümüz bize fabrikadan ne kadar dolu geldi ya da bu kadar zaman sonra bu akü ne kadar dolu bunu görmüş olacağız. Normalde bu aşamayı yapmasak da olur. Ben aralarda tüm testlerin arasında birer saat bekliyorum. Siz kullanırken tabii ki böyle beklemeler yapmak zorunda değilsiniz. CV şarj metoduyla 14.4 volta kadar kapasitesinin %10'u kadar akımla 24 saat şarj ediyoruz. Kapasitesi kaç? 7000 mAh. O zaman %10'u 700 mAh. Böyle 24 saat şarj ediyoruz. Aslında CCCV metoduyla, lityum iyon pillerden bildiğiniz CCCV metoduyla süre sınırı koymadan kesme akımı koyarak mesela %1, %2 kadar akım iyidir. 7000 mAh'lik bir akü için işte 70 mA, 140 mA gibi kesme akımları koyabiliriz. Bu durumda akümüzü daha hızlı şarj etmiş oluruz ama ben tamamen datasheet'e uygun bir şekilde, üreticinin istediği değerlere uygun bir şekilde bu aküyü şarj etmek istediğim için CV metoduyla 24 saat boyunca şarj edeceğim. Şarjdan sonra 1 saat bekliyorum ve kapasitesinin %5'i kadar akımla, yani 350 mA akımla 10.5 volta kadar deşarj ediyorum. Burası çok önemli. Akülerin kapasitesi genelde, hatta çok büyük oranda 20 saatlik, yani %5 kadar deşarj akımıyla ölçülür. Bu ne demek? 7 amper saatlik bir akünüz var. Bunun %5'i işte 350 mAh yapar. Siz bunu 350 mAh ile deşarj ederseniz 20 saat çalışır ve üzerinde etiketinde, datasheet'inde yazan değeri verir. İşte 1 amperle deşarj ettim 7 saat çalışsın, 7 amperle deşarj edeyim 1 saat çalışsın diyemiyorsunuz. Akülerde yük ne kadar fazla olursa, akım ne kadar artarsa bu kapasite o kadar azalıyor. Yani bu çok normal gelebilir. Diğer pillerde de böyle değil mi zaten diyebilirsiniz ama bir lityum iyon pil veya yüksek güçlü bir LFP pil, LiFePO4 pil bu durumdan çok az etkilenirken akü çok fazla etkileniyor. Yüksek yüklerde kapasitesinin yarısını bile sağlayamayabiliyor. Datasheet'ini zaten burada test ettiğimiz Power-Xtra 12 volt 7 amper saatlik akünün datasheet'ini de yine açıklamalara eklerim. Orada hangi deşarj akımında ne kadar kapasite sağlıyor bunları görürsünüz. 10.5 volta kadar deşarj edeceğiz 350 mAh ile. Daha sonra 1 saat bekledikten sonra aynı metotla şarj ediyoruz ve ondan sonra da 0,2C yani 5 saatlik kapasitesine geçiyoruz pilin. Bu da önemli bir ölçüm noktası. Bazıları çok düşük akımda kullanmadığını, daha yüksek akımlarda kullanırsa ne kadar kapasite elde edebileceğini söylüyor. Burada 1190 mAh ile 10.2 volta kadar deşarj ediyoruz. Neden 1190? Üretici bunu böyle vermiş bize datasheet'inde, veri sayfasında. Neden 10.2 volt? Normalde 10.5'un altına düşmesi tavsiye edilmez ama yük arttıkça, yani deşarj akımımız arttıkça bu voltajı düşürmemizde de fayda var. Zaten datasheet'te de yine 10.2 volt verisi verilmiş. 10.2 değil de 10.5'a kadar etsek çok mu fark eder? Hayır, çok fark etmez ama biz tamamen doğru bir test yapmak için 10.2 volta kadar deşarj edeceğiz. Bu aşamadan da sonra akümüz boş kalmasın diye biraz önce de söylediğim gibi CCCV metoduyla 1400 mAh ile şarj edeceğiz. CCCV metoduyla da bunlar şarj edilebilirler. Ve 1400 mAh ile şarj ettiğimiz için, işte 24 saat şarj etmediğimiz için doğal olarak bu test daha kısa sürecektir.
Şimdi burada yaptığımız tüm testlerin sonucu 100 saatten fazla sürdü. Çünkü şarjlarımız zaten 24 saat sürüyor. İşte 20 saatlik de şarjımız var, 5 saatlik de şarjımız var. Gerçekten çok uzun bir test oldu. Fabrikadan geldiği haliyle 700 mAh ile deşarj ettiğimizde 7347 mAh kapasite sağlıyor. Bu oldukça iyi bir değer. Zaten hani kendi kapasitesinin biz 7000 mAh civarında çıkmasını bekliyorduk ki bunun da ötesinde bir değer sağladı. 0.05C yani 350 mAh ile deşarj ettiğimizde ise 8638 mAh gibi oldukça iyi bir kapasite sağlıyor. Fazlasıyla 7000 mAh'i sağlıyor. 5 saatlik deşarj, yani 5 saat deşarj olmasını beklediğimiz durumda 1190 mAh ile deşarj ettiğimiz durumdaysa 7436 mAh gibi oldukça iyi bir kapasite sağladı. Her türlü etiket değerini geçmiş oldu. Datasheet'te verilen değerleri ise fazlasıyla geçmiş oldu. Şimdi burada konuşurken hızlı hızlı anlatıyor olabilirim. Bu grafikler, bu tablolar biraz karmaşık geliyor olabilir. Karmaşık olduğunu düşündüğüm kısımları genelde açıklamalarda veya sabit yoruma tutturduğum yorumda anlatmaya çalışıyorum. Son aşamada da gördüğünüz gibi şarj süremiz 10,5 saate kadar düşmüş. Akülerin kapasitesinin %30'u kadar akımla maksimum şarj edilmesi tavsiye edilir. Bu ne demek? 7 amper saatlik bir akü için işte %30'u kaç? 2100 mAh. 2100 mAh ile şarj ederek bu süreyi biraz daha kısaltmamız mümkün. Tabii bu akü sağlığı açısından çok iyi değil ama yine de üreticinin tavsiye ettiği maksimum değer. Bu değerin üstüne ise hiçbir koşulda çıkmamamız lazım. Çıktığımız durumlarda ben denedim, aküden gaz çıkışı oluyor. Akünün ısınması da gayet doğal, öyle bir durumda çok fazla ısınabilecektir akünüz. Gaz çıkışı ve sıvı akıntısı görebilirsiniz. Bu yüzden akünüzü %10, %15, %20 kadar akımlarla şarj ettiğinizde uzun süreler kullanabilirsiniz. Doğru kullanımda 2-3 sene rahatlıkla kullanılabilir bu aküler ama kullandıktan sonra şarj etmezseniz, çok hızlı şarj ederseniz ömrü önemli ölçüde kısalır. Hatta mesela şimdi yaz boyunca kullandığınız aküyü, çok iyiydi akümüz, işte araba birkaç saat çalışıyordu dediniz veya yarım saat, artık süresine kadarsa bilmiyorum. Yazdan sonra işte bir kış boyunca aküyü depoladınız, bir yere koydunuz. Bir sonraki yaz kullanmak istediğinizde şarj etseniz bile kullanamayacak duruma gelebiliyor bu aküler. Birçok kişide bu durumla karşılaştım. Çünkü doğru şekilde depolamıyoruz. Öncelikle bu aküleri tamamen dolu bir şekilde serin ortamda depolamamız lazım. Mümkünse de araçtan ayırmamız lazım. En iyisi ise tabii ki 3 ayda 6 ayda bir şarj etmek olur ama hadi o kadarı önemli değil diyelim. Ama şunu yapıyor birçok kişi, aküyü tamamen kullanıyor. Boş bir durumda işte akülü arabanın içerisinde veya herhangi bir yerde depoluyor. Zaten boş durumda olan akü kendi kendine de deşarj olmasıyla beraber 5-6 ay sonra kullanılamaz duruma gelebiliyor. Akülerinizi uzun kullanmak istiyorsanız kullandıktan hemen sonra şarj edin. Tamamen bitirmeye çalışmayın.
Şu da soruluyor, 7 amper aküm var, ben bunu büyütmek istiyorum. İşte 9 amper saat, 12 amper saatlik aküler koymak istiyorum. Evet, koyabilirsiniz. Bunları kullanabilirsiniz. Zaten 9 amper saatin boyutları da birebir aynıdır 7 amper saatle. İstisna var mı bilmiyorum ama genel olarak aynıdır. 12 amper saati sığdırabiliyorsanız onu da koyabilirsiniz. Araba açısından bunun hiçbir mahsuru yok. Sadece şarj süreniz biraz uzayacaktır aynı şarj aletini kullandığınız durumda ve tabii ki kullanım süreniz de biraz uzayacak. Akü de daha ağır bir akü olmuş olacak. Bunların yerine LiFePO4 veya lityum iyon akü kullanabilir miyiz diye soran arkadaşlar oluyor. Benim tercihim LiFePO4'ten yana olur. Voltaj aralıkları birebir aynı kurşun asit akülerle ve ömürleri çok uzun. Bunlara göre yani 10 kat daha fazla ömür verdiklerini söyleyebiliriz. Çevrim sayısı bakımından 10 kata kadar fazla ömür verebiliyor LFP piller. Tabi bu bambaşka bir videonun konusu olur başlı başına. Bu ve benzer ürünleri DL24P isimli daha önce kanalda tanıttığımız ürünle test ederek doğrulayabilirsiniz. Ağırlıklarını ölçebilirsiniz, iç dirençlerini ölçebilirsiniz. Kapasite ölçümü en iyi sonucu verecektir. İç direnç ölçümü de bize iyi, hızlı sonuçlar verebilir. Ağırlık dediğim gibi bunun içine gidip beton doldurduysa birisi oldukça ağır çıkacaktır ama iyi bir kapasite veya iyi bir performans vermeyecektir. Yine de çok hafif olanları eleyebileceğimiz için ağırlık da bizim için bir eleme metodudur diye düşünebilirsiniz. Daha önce akülerle ilgili birçok video çekmiştim. Linklerini de açıklamaya koyarım. Hepsini birlikte izleyen arkadaşlar konuyu tam anlamıyla anlamış olurlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.